otuz beş bin liralık telefon nasıl çöp olur? Hadi oynatalım görelim. Şimdi bana bazen kızıyorlar bazı teknikçi arkadaşlar. Ya bizi eleştirme, sonra bize insanlar ön yargıyla yaklaşıyor diyor ama ya arkadaş gel de <laughs> yani eleştirme. Hani her cihazı yapacağız diye bir kaydı yok, tamam mı? Yani şimdi cihazdan komple kameralar falan çizilmiş, lensleri gitmiş. Onları gördüm. O yüzden kamerayı muhafaza altına bile almadım. Olursa değiştiririz diye ama yani cihazın arkasında sıvı lehim var. Yani şöyle mikroskoptan göstereyim hatta size. Şimdi burada var. Burada var. Gördüğünüz sıvı lehim. Yani burada sıvı lehimin ne işi var? Vallahi bilmiyorum. Bak. Hadi onu geçtim. Şöyle bakalım biraz daha. Burayı göstermişim zaten. Bu anakart bu şekilde. Yani her cihazı yapacağız diye bir kaydı yok. Onda hemfikiriz. Olmayacak cihazlar var. Onda hemfikiriz. Ama yani bu cihazı böyle iade etmek, ne bileyim, vicdana sığıyor mu? Nasıl sığıyor? Sonra diyorlar ki eleştiriyorsun. Bak diğer tarafını göstereyim. Konnektörün haline bakın. Nasıl eleştirmeyeyim ben bunu şimdi? Hadi bakalım. Al. Sana net. Sıvı lehim her yerde var. Flux var. Flux kanıtları var. Yani bu cihaz size böyle mi geldi? Hani ee, internete düşen çok meşhur bir firma yani. Yani arkadaş ismini söyledi de ben getirmeyeceğim. Bir de onlar dava açmasınlar diye. Ya Allah aşkına <laughs> şuraya bak ya. Konnektörün bacaklarına sıvı lehim bırakmışlar. Öyle kalmış. Şimdi bu vicdan mı? Heh, eleştirmiyorum ha. İyi yapmışsınız. Aferin. Çok güzel yapmışsınız. otuz beş bin liralık telefonu çöp etmişsiniz. Bak kesinlikle eleştirmiyorum. Sonra kızıyorsunuz ya. Süper. Helal olsun size. Yapın böyle.